Başkan Seher geldi.
Ne?
Seher geldi.
Ali.
Seher hoş geldin.
Hoş bulduk. Geç kalmadım değil mi?
Yo. Tam zamanında geldin. Hoş geldin.
Seher hoş geldin.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Hoş geldin Seher. İyi akşamlar.
Hoş bulduk. Ne güzel yapmışsınız ya yine buraları.
Teşekkür ederiz.
Elden geldikçe yaptık yine.
Elinize sağlık.
O zaman biz şey yapalım.
Biz toparlayalım.
Tamam başkanım.
Başkan. Başkan.
Toparlayalım.
Vay be.
Ne?
İşte ne bileyim. Bunca zaman sonra Vezir Hanım'ı tekrar böyle görmek
Yani?
eski güzel günleri hatırlattı bana. İşte eski Ali'yi, o şiir yazan Ali'yi, sunumlar yaptığın, edebiyat dergisi çıkardığın günleri. Eski Ali'yi hatırladım yani.
Ben buradayım. Yine yapacağız. Hatta daha güzellerini yapacağız. Sen de bir konuşma yapmak ister misin? Yani fakültede herkes amfide yaptığın konuşmadan bahsediyor. Belki bir şeyler söylemek istersin.
Ama hiç hazırlanmadım ki Ali.
Olsun.
Keşke gündüzden söyleseydin Ali, en azından bir şeyler yazardım, öyle gelirdim buraya.
Ya içinden ne geçiyorsa onu söyle. Ne istiyorsan.
Gönlümden geçenleri söyleyebilmeyi çok isterdim biliyor musun?
Olur. Yani güzel olur. Tabii. Hatta okuldaki gibi, eskisi gibi konuşmuş da oluruz yan yana. Seher, şu yardım gecesinin telaşı bitsin. Konuşulmalık ne varsa konuşalım. İçimde kalan, sana söylemek istediğim ne varsa hepsini söyleyeceğim, söz. Olur mu?
Olur. Nasıl istersen Ali.
Komiserim, hoş geldin.
Ali, eyvallah sağ olasın. Seher Hanım merhabalar. Nasılsınız?
Sağ olun siz.
İyiyim ben de sağ olun.
Hoş geldin tekrardan.
Eyvallah. Müsaadenizle.
Sefa getirin.